Kurban.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyiyse sen Mesut ne bilemezsin?
He he buradayım buradayım.
Mesut mu?
Ufuk Bey sen gel. Ne Mesut'u? <laughs> Mesut da.
E,
Hay Allah. Ufuk Ufuk.
Mesut da Mesut mu?
He he.
Mesut da bana versene.
Burada o. Ne zaman geldin?
Mesut da ver. Mesut'u versene.
Burada burada yanımda.
Tamam ver ver.
Ha ver ver de. Yarın gel yarın gel sen yarın gel.
Mesut'u versene.
Yok burada be sen gene. Bu da yanımda yok burada. Ver şu Mesut'u be. Mesut aramış. <laughs> Yok burada yok.
Mesut, Mesut'u ver Mesut'u.
Yok yok kapalı. Numarası kapalı.
Nerede? Nerede kaybolmuş?
Numarası kapalı. Numarası kapalı.
Ha?
Hay Allah'ım sen de hiçbir şey anlamasın. Yamaz kılıyor yamaz.
Namaz kılıyor.
Ha.
Ee, ne var ne yanım? Ne yapıyorsun?
E ya sen nasılsın?
Sen o iki o oğlum musun? Kardeş misin? Neresin?
Kardeş kardeş.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Sen kardeşi kardeşi.
He.
Ee Allah.
Ama yanındaki kim? Kim var senin yanında öyle?
Anlat anlat.
Yanında kim? Yanındaki kim? Yanındaki annen mi?
Hı? No, beni yanıma kimse gelmez gelmez.
Ha iyi. Gelmezsen iyi. Gelmezsen gelme. Gelmezmiş.
Ama Mesut'u versene.
De burada be, yamaz kılıyor adam. Yamazı var.
Ha versene.
Al. <laughs> Kapa be. Başla başla. Hadi kapa. Okey.
Mesut'u Mesut'u versene.
Yok mu süt versen gene be. Bu süt süt tutun. Yok. Numarası yok bende.
<laughs>
Numarası bende. Numarası yok.
He?
Ne var? Bende yok.
Alo.
He.
Nasılsın?
Yok bende yok.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Lan Mesut'u versene.
Yok bende numarası be. Ay amma kafası kalsın sesin be. Yok numarası yok bende.
E kim var yanına?
Numarası yok.
Yanına kim var?
Yok. Yok burada onun yanımda.
Yanına kim var?
Numarası yok bende. Kara var.
Yanına kim var? Kurban.
Duran da yanımda. Ee, adamın yanında.
Ha?
İsmet yanımda. İsmet, İsmet.
Ya, ya, yanına kim var?
İsmet!
Hikmet?
Ha!
Hikmet ne lan?
Ey Allah'ım, ey mübarek gelsin be.
Lan sen, sen bana sen bana ver lan. Bu, bu adamın ne, ne işi çağırıyor kardeşim yok.
İsmet bu da İsmet. Bir de
Lan sen de boş ver, sen de boş ver lan. Sen e, kapıdan bir daha kapıdan iyi sana ver.
sen kesti ya. Sen Fidan. <laughs> Anlamaz be. Anlamıyor be.
Ya kapı yüzüne gitti ya.
Abi kafadaki insana bir adam versene.
Yok dedim ya numarası yok bende. Salak herif. Adamın canı sıkma orada. Numarası yok bende.
O sesi mi?
Evet. Yok.
Yana kim var? Aynı şey mi? Şeyh mı?
He he Şişman evet. An- Anladım şimdi kim olduğunu. Şişman, Şişman bu.
Şeyh mi? Şeyh mi? Aşağı bakasana.
He he. Abi bende numarası yok. Ağzına sakat değilsin be. Katıl değilsin.
Aşağı bakasana versene Şeyh Muzi.
Kim aşağıda? Sen yanımda. Al. Başıma başıma başıma.
<laughs> Yana kim var? Kardeşim.
Anlamaz ya.
Hala ver, hala ver. Kim olsa ver, bu şey, bu şey.
Ya hadi be kafa üzülü be. Biraz konuşalım. Anlamıyorum ben. Anlamıyorum.
Abi konuş, konuş.
Ne konuşacağım ben seninle?
Ne ala konuş ya kardeşim ya.
Para var mı? Azaldın mı parayı?
Ha, iyi hanım.
Parayı azaldın mı?
İyi hanım.
Ha.
Ne var, ne yok? Hayat nasıl gidiyor?
Hayat bozuk. Ha, parayı azaldın mı para?
Hayat bitiyor dışı. Hı?
Parayı azaldın mı?
<laughs>
Parayı azaldın da parayı azaldın mı?
Ya adam bir adam versene ya Allah Allah. Yana, abi, yana kim var?
Aa, seni gösterir vallahi. <laughs>
Yok, Tuna.
He? He. İsmet burada.
Yana kim var?
Yok.
Yana kim var? Yandı.
İsmet abi burada.
He?
İsmet abi burada.
Kim var lan?
Ey Allah'ım be. Kim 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 tutturdu ya. İlle söyleyecek lafı.
Da abicim, yana kim var? Yana, yana abicim.
İsmet burada İsmet.
Ya ifade versene.
Ne verdim? Adamın elinde şimdi fidan var konuşamaz.
Ver, ver. Tamam, ifade ver, ben başka adamım.
Ahmış.
İfade yok, adam, ifade yok, ne olacak?
Allah
<laughs> Allah Allah.
Ay Allah be. Ulan ne adam be. Film adam be. Yokmuş.
Ha, abi birisi versene ya arkadaşım ya sen. Bana kapı polisi sen.
Eee.
Yana kim var? Kim orada?
İsmet abi burada.
Başka?
Ee. Adamın yaması var.
O kafa ne, o kafa ne, nerede çekiyor?
Kusura bakma yarın. Yarın arasın, yarın arasın, yarın. Yarın arasın.
Ya sana adam sen ya sen. Bir şey sana, bir şey sana ya <laughs> çıkmıyor kardeşim ya.
Yarın arasın be sen yine be. Sen de be meşhursun. Hiç be.
Meşhuş meşhuş. <laughs> Aferin o.
Aha.
Sen meşhuş de biliyorsun ha.
Para gönder cuma günü. Para gönder para.
Ha sen.